6. soruda f fonksiyonu x ekseni ve kök pi bölü 2 doğrularının sınırladığı bir R bölgesinin x ekseni etrafında 2 pi radyan şeklinde yapacağı, yani şu dönme hareketi sonunda oluşacak cismin hacmi bizden isteniyor. Bu hacmin pi çarpı 2 eksi kök pi bölü 4 olduğunun gösterilmesi isteniyor kısaca. Gelin bu soruyu birlikte çözelim. Şimdi yapmamız gereken şey bir kere hacim, volume R diyelim buna. Nasıl gösterebiliriz? Sınırlarımız bakın sıfırdan kök pi bölü 2'ye kadar. Bu yüksekliğimizi oluşturuyor. Biraz önce gösterdiğim gibi şu hacmimizin taban alanı olacağına göre pi çarpı fx'in karesinin integraliyle bulacağımız bir sonuç. Ve biz bu sonucun pi çarpı 2 eksi kök 2 bölü 4 olduğunu göstermemiz isteniyor bizden. Şimdi gelin bu integrali alalım. Bunu alabilmek için bakın ifademizi yerine yazarsak sıfırdan kök pi bölü 2'ye pi çarpı fx'imiz neydi? Kök içerisinde x sinüs x kareydi. Ve bunun bir de karesini alıp integralini alacağız. Yani aslında alacağımız integral pi'yi dışarıya bırakırsak kök pi bölü 2'ye kadar sıfırdan x sinüs x kare dx'ten başka bir şey değil. Burada bakın bir değişken dönüşümü yaparsak x kareye u dersek du eşittir 2x dx, x dx ifadesi de du bölü 2 halini alacaktır. O zaman şu ifadede bunları yerine koyarsak, yani değişken dönüşümünü yaparsak sınırları bakın alfadan beta'ya değiştirelim. X dx yerine du bölü 2 gelecek. Bölü 2'yi dışarıya atalım. Sinüs u du şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz yeni halini. Bu ifadenin integralini alırsak pi bölü 2 çarpı parantez içinde yazalım. Eksi kosinüs u sınırlar alfadan beta'ya kadar gidecek şekilde ne yapabiliriz? İfadeyi gösterebiliriz. Şimdi tekrar değişken dönüşümünü terse dönüştürürsek, yani u gördüğümüz yere x kare yazarsak sınırlarımızı tekrar eski haline getirebiliriz. Sıfırdan kök pi bölü 2 olacak şekilde. Pi bölü 2 çarpı eksi kosinüs kök pi bölü 2'nin karesi eksi aradaki işaret artı olacak eksiden dolayı kosinüs 0 şekline gelecektir. Bakın pi bölü 2 Parantezinde eksi kosinüs pi bölü 4 yapacak. Kosinüs pi bölü 4 kök 2 bölü 2 artı 1 gelecek. Bu ifadenin parantez içini düzenleyecek olursak pi bölü 2 çarpı 2 eksi kök 2 bölü 2 karşımıza çıkacak. Bu da pi bölü 4 çarpı 2 eksi kök 2 olarak aynı sonucu bulmamızı sağlayacak. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen.